Bugün Adel hissesini inceleyeceğiz. Daha önce bir incelemesini yapmıştık yaklaşık iki ay kadar önce. Hem o incelemedeki hedeflere ulaştığı için yeniden analiz yapma gereği ortaya çıktı. Hem de o videoya gelen olumlu yorumlardan dolayı tekrardan bir inceleme yapma isteği oluştu bende. Şimdi hazırsanız incelememize geçelim. Ve bu arada kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi hisse en son yüz altmış dokuz liralara çıkmış. Biz yüz kırk iki liralar gibi bir seviye vermiştik hisseyle ilgili. Oraya da çoktan geçmiş. Şöyle yapacağım önce. Baktığımızda şurada bir düşen trendi varmış. Bunu zaten kırmış. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Birkaç tane hatta düşen e, trendi kırması gerekiyordu. En sondaki kırması gereken yüz yirmi küsürlü bir seviye vardı. Onu da kırmış zaten. O yüzden ben şu anda ilk gördüğüm seviye olarak aşağıda elli günlük ortalama olan yüz on dört lira yetmiş kuruşu ilk destek olarak belirleyebilirim. yüz on dört lira yetmiş kuruş. Ve aynı zamanda baktığımızda bu bizi şuradaki tepelerden bahsetmiştik daha önceki videoda da. Şurada zaten bakın şu tepeler görüyorsunuz. Şöyle hatta biraz daha aşağı almak istiyorum ki şu şekil, evet. Bu aşağıdaki tepelerde yirmi günlük ortalamaya denk geliyor. Yani hem şu tepeler, şuradaki tepeler hem de bu destek olduğu için bir diğer seviyesi yüz yirmi altı lira altmış kuruş diyebiliriz. Bunların aşağısında daha aşağıda bir seviye olamaz mı? Tabii ki ona da bakacağız. Çünkü şurada dipler oluşturmuş bakın. doksan yedi lira otuz kuruş. Ona da geleceğim şimdi. Ondan da bahsedeceğim. Düşen trendimiz şu şekilde. Aşağı düşmeye devam ederse tabii bunları şuradaki destekleri vesaire kırması lazım. Şunları kırması lazım ki o şekilde aşağı düşer. yüz on dörtten sonra seksen altı lira doksan beş, yani seksen yedi lira diyebiliriz bu hisse için. Aşağıda seviyesi, teminat. Yani şu an için her şey olumlu gittiği için, desteklerinden uzakta olduğu için ortalamaları da arayı açmış. seksen yedi liranın altı görünmüyor gibi. Ama yarın bir gün bu ortalamalar kırılır, destekler kırılır, bu trende geri döner. iki yüz günlük ortalamaya test eder vesaire. O zaman daha aşağısına bakılır. Ama şu anda en aşağıda seksen yedi lira gözüküyor. Ki zaten seksen yediden önce de şurada gene şurada nasıl tepeler varsa buradaki dipler, şuradaki dipler de tutacağı için Şuradaki doksan altı lira kırk beş kuruşlara da uğrayıp oradan test edebilir. Oradaki tepe, e, dipleri test edip kırarsa seksen yediye gider. Kırmazsa oradan yukarı tekrar yüz on dört yetmişi test eder. Tabi buraya gelirse, bu ana trende girerse. Ne demiştik? Seviyeyi bir daha test edelim. doksan altı kırk beş. Pardon, doksan sekiz altmış beş. doksan sekiz altmış beş. Şimdi hisse çünkü yukarıda primli olduğu için, yani hedef gördüğü için yukarıya çok hedef veremiyorum. Tabi vereceğim de aşağılara daha detaylı söylemeye çalışıyorum. Ya bunlar birebir gelir gelmez onu zaman gösterecek. Ama dediğim gibi yüz on dörde çarpar, yukarı gider ya da şu arada kalır. Şu aralarda gider, daha sonra yukarı patlar. Şu sağ taraf boş şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi şuna da dikkatinizi çekeceğim. Şurada tepeler var bakın. Bu tepelere katlamış mı bakalım bu çanağı. Muhtemelen katlamıştır zaten. Bakın. Bunu, bu teknik analizi bunun için seviyorum. Kalemle çizilmiş gibi bakın. Yani resim çizseniz bu kadar olur. yüz yetmiş bir zaten nereye gelmiş? yüz yetmiş üçlere gelmiş bakın. Burada direnç görmüş. Dün de hatta daha yukarıdaydı galiba. Bu yüz yetmiş üç olabilir. Bugün biraz geri gelmiş. Burayı tamamlamış. Artık burada bu şu sağ taraf boş olduğu için burayı dolduracak. Ama buraya döner, değer buradan döner. Ama daha aşağı gider ya da buradan döner. Onu zaman gösterecek ama dikkatli olmakta fayda var. Yani ben olsam şahsen kendi açımdan diyeyim, bu hisseyi düşünmezdim artık. Uçmuş zaten. Çünkü yüzde yirmi yedisi dolaşımda ve altı buçuk milyon lotu var. Zaten bunu şu dikkat ettiyseniz şuralarda otuz otuz beş liralardayken bu toplanmış zaten. Toplayan toplamış. Şimdi istediği gibi yukarı çıkarıyor. Şimdi birazdan dolar bazlı grafiğine de bakacağız. Belki burada bir çanak yapar. Çünkü şuradaki tepeler bakın yüz yirmi altı. Şuradaki dipleri, yani şuradaki dipleri kendine destek edinirse en kötü ihtimal iyi olur. Hani bur-, burası destek olur. Buraya çarpar gider. Haftalığına bakalım ne kadar uzak ortalamalarından. Bakın bir iki haftadır ortalamalar gelmeye çalışıyor. Aylığa dönelim. Aylıkta yirmi aylık ortalama nerede kalmış? yetmiş dokuzda. Ve bayağı bir açılmış ortalamayla. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Çünkü geri çekilmesine bakalım. Hatta şöyle geri çekilmeden önce şurada yükselmiş. Şuradaki bir altı yüz on sekizine bir bakalım. bir altı yüz on sekizde buraya geliyor. yüz seksen bir lira. Yani şunu yukarı gitse belki derler ki uçuyor, kaçıyor yapmak için.
Neydi yüz seksen, hani yüz seksen bir lira doksan kuruş yapabilirler. yüz seksen bir lira altmış kuruş pardon. Oradan belki hani gidiyor deyip gösterip oradan verebilirler. Ama şunu söyleyebilirim. Zaten psikolojik sınırdır yuvarlak rakamlar. iki yüz liralara gidiyorsa asıl bunun hedefi ama bugün olur ama yarın iki yüz liralardır. Yani şöyle söyleyeyim, burada bu oyalanır, aşağı düşer, daha da gelir, belki sıfır ellilere kadar gelir, ona da bakacağız. Ama bir sene olur, iki, belki bir buçuk sene, belki altı ay olur, iki yüz lirayı görmek ister. Ama şuradaki bir yüz seksen biri dikkat, buradan yüz seksen bir, yüz seksen ikilere gidiyorsa aa, kopuyor, iki yüzlere gideceğiz, onun üstüne gidecek deyip taklaya gelebilir insanlar. Şimdi yükseliş şöyle yapacağım ben. Asıl yükselişimizi şuradan alacağım. Bakın şurada başlamış gibi. Epey bir zamandır da hiç iki yüz günlük ortalamanın altına düşmemiş. Nereye kadar geri çekilmiş? Bakın neredeyse sıfır elliye kadar geri çekilmiş. Yani tekrar buraya gelse, yani şu yüz on dörtlere gelmesi demek sıfır otuz sekize bile gelmiyor. O yüzden ona göre dikkat edin diyorum. Hatta ben daha önceki videoda şuradan bir trend çizmiştim. Nasıldı o trend? Direkt desteğini çizeceğim. Hiç kanal olarak çizmeyeceğim. Şu şekil. Evet, şu şekil bir trend çizmiştim. Bakın. Şuradaki çanağın, dedik ya şuradaki yatay alan katladı, bakın nasıl denk getirmişler. Hatta burada en yukarıda da gelebileceği seviyesi iki yüz sekiz lira. Yani iki yüz sekiz T L. Siz onu iki yüz sekiz diyorum ben ama iki yüz T L olarak alabilirsiniz. iki yüzün üstüne çıkıp iki yüz sekizlerden dönebilir ama asıl trendi iki yüz lira diyebilirsiniz. Şuradan hemen kısaca bir dolar bazlı da grafiğine bakıp videoyu bitirmek istiyorum daha fazla uzatmadan. Şimdi baktığımızda zaten aylıkta bakın. Burada da dipleri burasıymış. Bunun zaten ilk baktığınızda ne görüyorsunuz? yedi lira. Şuralara gelse diyorsunuz on. Şu anda dolar ne kadar? yirmi üç lira, yirmi dört lira, iki yüz kırk. Ama burada bir yataya bağlamış gibi görünüyor. Hedefi bunun on dolarlar gibi gözüküyor uzun vadede. Tabi bu tarz lotu az olan hisselerde uyarıyorum. Tepe taklak yapılabilir insanlar. Şuradaki şurası da bakın zaten buradaki diplere yakın da şuralarda şuradaki diplere yakın destek edilmişe benziyor.
Şurada da diplerimiz var. Bir de şundan bahsedeceğim. Bakın haftalıkta daha iyi belli olur. Bakın şurada çanağı yapmış. Yani şurada aylıkta. Şurada bir çanak oluşmuş. Haftalığa geliyorum. Haftalıkta da şurada bir yatay alanı var sanki. Bu çanağı katlama niyetinde. Bu çanağı da zaten katlatırsak göreceksiniz ki hissenin hedefi on dolarlar. Bakın benim hisseyle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.